Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Pamir, Han Kanal, Kübra ve Pratik Oyun'la beraber ne oynuyoruz Oğuz biliyor musun?
Kardeşim banana oynuyoruz. Muz.
Banana oynuyoruz. Uzun süredir oynamıyorduk. Dedim ki bir gel dedim, bak böyle harita değişmiş, kardan mardan bir şeyler gelmiş yılbaşına özel. Bir oynayalım dedim ya. Gel map seçelim ya. Hangi map'i seçelim?
Geldim kardeşim, seçelim. Kanka bence bunu seçelim ya, bu iyi.
Ortadaki mi? Hadi ortadakini seçelim.
Aha. Kanka bu arada istiyorsan yeni kodu da girelim. Sen bilirsin tabii.
Kanka onu ikinci bölümde söyleyeceğim.
Ama şimdi bize çıkarsa...
Sürpriz.
He, tamam.
Ha. He doğru. <laughs> He, <laughs> doğru, siz de onu aldınız değil mi ya? Ama
Ha çıkmadı, tamam.
daha belli değil. Kim oldu katil?
Anka Nehir
Ben değilim.
Bilmiyoruz ki.
galiba.
Pamir? Pamir de değil.
Yok abi. Neyse ki değilim.
Ha, Anka Nehir.
Hanka Nehir olmuş.
Nehir olmuş. Olsun bakalım nehir.
Nehir olmuş.
Çabuk olun arkadaşlar.
Takipçilerimizden birisi oldu arkadaşlar şu anda. Bakalım. Ne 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 ne.
Ne ne ne.
Heh, pratik gel gel.
Abi şifreyi bilen var mı?
Geldim geldim.
O 3 haneli sihirli şifreyi.
3 2 1 0. Ha yok o değildi ya. O şey.
O başka, o başka bir şeyin şarkıydı.
<laughs> Ben alttan başlıyorum.
<chuckles> Pamir sallıyorsun. <chuckles>
Pamir sen sallıyorsun ben.
Bir dakika.
Ben buldum şifreyi.
Şifreyi söyle.
Ne alaka?
Söyle.
522.
Kim?
522. 522.
Heh.
Vay, takım işi.
Aa. Bu bir takım işi. Oo, yeni şarkı şeyini <laughs> girişini buldum. Bu bir takım işi. <laughs>
Kanka dur, muz peşimde. Heh.
Oğlum pratik oyun peşinde ne muz? <laughs> O da bir muz mu?
Oğlum şurada görmüyor musun?
Tamam görmüyorum. Belki körüm.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Allah Allah.
Pastayı nereye götürüyorsun Samet?
Allah başına verir görürsün.
Oğuzhan'a vereceğim ya. Oğuz doğum günün kutlu olsun ha kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Kardeşim böyle birine
Ha ne Pamir gel, doğum günü kutlu olsun, <laughs> gel buraya bak.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Buradan kutlayalım Oğuz.
Kankacım uzaktan değil mi? En mantıklısı.
<laughs> Geliyor lan şeytan geliyor.
<chuckles>
Lan Oğuz şeytan.
Korona vardır oğlum. Korona vardır.
Lan şeytan geliyor Oğuz.
Samet saklan saklan gel, burada göremez bizi.
Göremez değil mi?
Şşş.
Pratiğin muz çantasına bak.
Bakayım.
Yemyeşil.
Seninkiyle aynı. Patlıcan o.
Patlayacağım mı? Soru işareti var sanki üstünde.
Bilmiyorum. Aa!
Allah kaç kaç kaç.
Allah kaçın.
<laughs> Oha.
Lan ödümüzü patlattı.
Ödüm patladı gerçekten ya. Bu nedir ya?
Vallahi.
Bak arkamda ne var?
O ne demek?
Ama ben geçemedim. Bir benim mi koca kafam var? Heh, geçtim.
<laughs>
Geçtin mi?
Geçtim geçtim.
Bu bak bu yapılmamış.
Abi son pastayı koydum.
Koydun mu? Helal sana be.
Oğlum niye dibine giriyorsun?
Ah.
Samet açıldı.
<gasps> Allah.
A!
Açıldı kapılar.
Kapı açıldı.
Kanka gel gel buradan gidelim. Orada zaten müzcük. Samet.
Evet evet, oradan gidelim. Yalnız bak o şey var.
Müzcük.
Hayalet küresi var. Fark ettiysen değil mi?
Aynen oyunun tamamında hayalet küresi var abi.
<laughs>
Allah geliyor. Kaç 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 kaç.
Geliyor geliyor abi.
Samet ayağım kırıldı.
Hayır Oğuz.
Olamaz.
Yürüyemiyorum Samet. Benim için öl.
Geç tekme atayım geç.
Benim için öl yaratığa Samet.
<laughs> Ben ölüyorum. Hayır Oğuz, kaçalım buradan. Aa.
Nasıl kaçtık lan öyle?
Çok iyi kaçtık ha. Helal olsun.
Samet'ciğim tebrik etmek istiyorum seni.
O zaman Oğuzcum ben şu koddan bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz şu kodu Twitter
Samet dur göstermeyeyim, geriye say. Ondan geriye say kardeşim.
19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 Snow Days yazıyorsunuz. Yani şurada yazan kodu şuradaki şuraya şöyle yapıştırıyorsunuz.
Karlı günler.
Aa, size böyle Snow Banana veriyor.
Yani karlı günler.
Yani karlı günler. Bakayım Snow Banana açılmış mı?
Yani.
Aynen abi. Skin bölümünde.
Aa gökyüzüne bak.
He.
Ne güzel kar yağıyor.
Bakayım.
Bakayım.
Evet.
Aa evet.
Aa mağaradaymışız la biz.
Aa biz mağaradaymışız hakikaten.
<chuckles>
Ya.
Ulan o kadar oyun oynayıp da buranın niye gökyüzüne bakmadık oğlum biz?
Ya ben şu oyunda şurayı çok beğendim. Niyeyse çok güzel yapmışlar. Böyle karlı.
Nereye abi?
Burası abi baksana kardan muz var. <laughs> Kardan muz var.
Donmuş muz.
Aha benim. Aha benim.
Aha. Aha. Abi kaçın.
Evet. Bence de gerçekten kaçın.
Yok siz kaçmayacaksınız.
Abi kaçın. Abi kaçın kaçın. Hayır.
Biri kaçacak aranızda.
Abi ben Pamir'den korkuyorum.
Görüyorum.
Ben de kardeşim.
Affetmiyor.
Evet.
Affetmiyor.
Kimin videosuysa bir girmesi vardır Pamir'in. Ünlüdür girişi.
Ünlüdür. Bir girişleri vardır.
Bir girişleri vardır bir de çıkışları vardır Samet.
Daha çıkışta denk gelen olmadı ama.
Allah Allah.
İşte çıkışa denk gelen olmuyor genelde.
<laughs>
Hani diyor kardeşim benim böyle oluyorsun. Videom diyecek de ölmüş oluyorsun Samet. Ay ne kadar
Kardeşim.
Oo.
güzel. Gel seni arkadaşlarımın yerine götüreyim kardan muz adam.
Kardan muz adam. <laughs> Kardan.
Gel özellikle Samet'e götüreyim de Samet'i öldür gel.
<chuckles>
Hayır hayır.
<laughs> Yok be oğlum. Yok be oğlum sana getiririm.
Heh. Bakayım, gel bakayım. Nerede lan o?
Arkanda arkanda.
Böyle sürpriz yapacağım.
Nerede lan o? Ana! Şuna bak lan, ne kadar sevimli.
Bir de şöyle bak.
<laughs> Bir de önden göreyim.
Bir de böyle.
Bir de yandan göreyim.
Bir de böyle bak.
<laughs> Çok güzel lan.
Bir de böyle bak. Bir de koşarken.
Süpürgen filan da var.
Ah yol üstü kimi ısırdım.
<laughs>
<chuckles> <chuckles>
Ya Pamir ya. Tam var ya. <laughs> Tam trollsün ya.
Aa pratik yine burada.
<laughs> Hayır.
Bakayım şuradan kaçabilecek miyim? Oğuzhan nerede lan?
Uğusan ne ya? <chuckles> Oğuzhan olur
Usan.
<laughs> Ben Trakyalıyım.
mu? Usman.
Şifreyi bilen var mı? Osman.
U ile yazılır benim adım.
Şifreyi biliyorsanız hemen girebilirim.
Şifreyi bilsek sana mı söyleriz kardeşim? Kendimiz gireriz puan kazanmak için.
Ya kardeşim bu işte puan kazanmak için mi oynuyorsun?
Bu işte yaşamak da ölmek de bir muz işidir.
<laughs> Bak bakayım hemen sen.
Yaşamak da ölmek de. Bambaşka bir muz var.
Bambaşka bir... <laughs> Ben niye aynı anda girdik şu şarkıya?
<chuckles> Arka muzlarda. Şarkı yapamıyormuş gibi yapayım da Samet telif gelmesin.
Arkadaşlar pastayı tamamladım. İsterseniz yiyebilirsiniz.
Oo Pamir bak sana pastayı da hazırladık. Al bir ısırık Pamir pastadan. Pastadan al pastadan.
Bak yine pratiği öldürüyor ya. Çocuğun bir pratiğe kastı var valla.
Yok yok.
<chuckles> Pratik diyecek ya Pamir'i daha şey yapmayın.
Dur lan şifreyi söyleyeceğim.
Abi zaman abi affetmeden
Şöyle şöyle.
Aha.
saldırmaya başlıyorum.
Aha.
Kardeşim şimdi tam zamanı Pamir.
Şimdi tam zamanı.
Aha pratik. Tamam bu bir.
Ya yine öldürdü adamı ya. Allah'ım yarabbim.
Adam mutlu olsun ya.
Allah'ım yok.
Gitme gitme.
Ya gel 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 burada Kübra, Kübra gel.
Mutlu oluyor.
Şurada para var. Şunu almam <laughs> lazım.
Ya boş ver, para için
<laughs>
Aha!
öleceksin.
Şunu almam lazım.
Abi bu kadar da olur.
Ya para uğruna.
<laughs> Şunu almam. Hayır geliyor.
Abi.
Tek ısırıkta alır.
Abi.
Hayır kaç.
<chuckles> Yes.
<laughs> Çok iyi be. İyi kaçtık ha.
Oo diğer kapıya.
Gerçekten son anda kaçtık ya.
Pamir nasıl kaçtık ama bak buradasın ha. Görüyorum seni.
Abi diğer kapıya koşana kadar.
Pamir. Bak bak Pamir burada.
Bir zamanlar bir muz varmış.
Bakayım.
Sadece pratiği öldürürmüş.
Ne yapıyorsunuz siz? Eğilip kalk, eğilip kalk.
Onun ataları.
<chuckles>
Heh.
Aha. <chuckles>
Aldı birisini ya.
Bir de Hanka Nehir'i öldürüyormuş.
Öyle öyle. <chuckles>
Pamir hala burada bak. Oğuz.
Şimdi bir şey nerede kardeşim?
Oğuz. <laughs> Pamir hala burada bak. <laughs> Pamir.
Tövbe bismillah.
<chuckles>
Aman aman.
Aman aman tövbe tövbe. Samet nasıl tükürüyorum bak.
Bakalım. <laughs> Çok iyi diyor.
Taramalı kanka. 5.56 tükürük. <chuckles>
<laughs> Beşi. Taramalı. Aa bak yavru muzlar da varmış burada.
Aa, kartopu da alabiliyormuşuz kanka arkamıza.
Bak arkamda.
Samet.
Aa evet Pamir. Vay. Lan bize niye söylemiyorsun hain?
Abi az önce söyledim, arkama bakmıyorsun, gidiyorsun yüzüme bakıyorsun.
Yüzüne bakacağım tabii. Nerene bakacağım?
Al bak şöyle. Bak alt eğileyim şöyle.
Aldım.
Samet bak Olaf aldım kanka arkama.
Kanka ben de aldım. <laughs>
Kanka sizinki biraz bozuk gibi ya.
Kanka niye bozuk olsun?
Benimki güzel de sizinkinde bir sakatlık var gibi.
Aha.
Aa, Samet oldu.
Aha.
Dikkat edin arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar dikkat edin arkadaşlar.
Kübra'cığım siz nasılsınız?
Yakalayacağım.
Ay teşekkür ederim. Elindeki pastadan bir ısırık olsa da yesem ya.
Al ya senin kulun köpeğin olsun bu pasta. Ne demek yenisini yaparız.
Hmm.
Afiyet olsun.
Bak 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 bak.
Ah, çok lezzetliymiş.
Bak görüyor musun ya?
Efendim ben size bırakayım bulmacaları, siz çözün.
Teşekkür ederim beyefendi.
Rica ederim hanımefendi.
Bu pratiği öldürmeyeceğim bu sefer.
<laughs> Bu sefer yaşa. Herkes ölecek ama pratik
<laughs>
<laughs> Pratiği öldürmeyeceğim.
ölmeyecek.
Herkes yaşayacak. Pratik ölmeyecek.
Yaşa Samet.
Herkes yaşayacak. Herkes yaşayacak pratik öyle.
<laughs> Ölmeyecek. Aha.
Şifreyi bulan var mı? Şifre.
Bakarız ona ya.
<gasps> Lanet Kardan adam mujman.
Gel buraya gel.
Mujman bu mujman. Yani oğlum geçemedim.
Gel buraya.
Ya oğlum yürü git Samet ya.
Ha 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 göremedi ki beni, yanından kaçtım. <chuckles>
Allah Allah. Bak beni öldürürsen videonun başına yazma benim adımı.
Gel buraya.
Oo.
<chuckles>
Yo.
Ben çünkü ölüyorum Samet videoda. Niye millet üzüyor?
Ya ne alakası var kardeşim? Aha.
Ya yine bir kanka ne olur Samet iki hakkım kaldı.
Gel buraya. Yavrum, yavrum.
Kanka niye öldürüyorsun Samet ya?
Oğlum öldürmüyorum ki.
Kanka Samet'i grev yapıyorum.
Sadece ısırık alıyorum.
Samet'i grev yapıyorum bu videoda. Şöyle yanında gezeceğim.
<laughs>
Nerede o? Pamiryan nerede?
Samet inanma.
Kardan muz
Samet.
Allah!
<laughs>
istemiyoruz.
Kafa attım tam. <chuckles>
Kafa.
Kardan muz istemiyoruz.
Pankart aç.
Kardan muz istemiyoruz.
Sen onu bırak da gördün mü ne bırak? Aha. Lan pratik vallahi önüme geçti.
Kanka ne?
Aha bak Kübra da geçti.
Bu ne lan?
Ya selam. Ya ya of.
<laughs>
<chuckles> Ya. Hep ben sana niye denk geliyorum ya? Gitme pratik gitme ölürüm.
Vallahi böyle gezerken denk geliyor.
Oha Samet ya. Yere bıraktığın şey yüzünden. Selası okunacak insanların ya.
Tuvaletini yapmış ortalığa ya.
Gitme gitme kanka.
Abo.
Gitme. Seni de vururlar.
Aa, ben yokum ben.
<laughs> Yoksun burada değilsin. Lan bırakıyor bir de yüzsüz.
Ben aslında yok.
Gel lan buraya.
Samet sen görürsün lan. Bir canla senden konuşacağım lan.
<laughs> Hadi yer miyiz onu?
<laughs> Ya tamam bırak Allah için ya.
Ha?
Allah aşkına bırak ya.
İmana gelen Pamir.
İmana gelen papir.
Yo ben anlamayayım mı sen?
Gel buraya.
Şifreyi veriyorum 466.
6, 8, 8, 5. 6, 8, 7, 7.
466.
<laughs> Ya pratik bak sen önüme geçiyorsun. Ben kızı kovala.
Ha!
Aa, gel buraya.
<laughs> Havada kaptı beni ya.
<laughs> Gel. Pratik intikamını aldım. <laughs> Pamir öldü.
Öldü mü? Allah rahmet eylesin.
Öldü.
<laughs> Vay be, vay be.
<laughs>
Ağzı sakız çiğnesin.
Sakız çiğnesi ne?
<laughs> Donmuş muz istemiyoruz.
Ama gelecek.
Donmuş muz Samet kaçıyorum.
Aa, bunu da aldım.
Aa, aa, tek canla kaçtı.
Aha.
Lan kaçamıyorum.
Kaçamıyorsun. 15 saniye eklendi çünkü o kız öldü.
Ya,
Aha bir 15 saniye.
tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz.
Tek canım kalmıştı ya.
Tövbe estağfurullah.
Of.
Tövbe estağfurullah.
Abi öyle durma, öyle durma, öyle durma, gözüküyorsun abi.
Abi öyle durma.
Abi elin dışarıda, elin.
Ölmüş muz istemiyoruz.
Ölmüş muz ne lan? <laughs>
Samet abi dümdüz git, sağa dön. Heh, sağa dön.
Evet.
Tamam, sağa dön.
Oğlum ne alakası var? Adam burada.
Heh. <laughs> Aynen orada bak. Geçmiş olsun Oğuzhan abi, kaçabilirsin.
Ölmüş muz istiyoruz.
Oğlum bir kişi daha var. Bu kim? Aa, pratik de mi burada? Pratik gel buraya. Pratik niye oraya saklanmaya mı çalıştı?
<laughs>
<laughs>
Öldürdü beni.
Oh be.
Abi bir tek ben kaçmışım.
Bir tek Han
Evet.
Hem de en acımasız bana oynadı ha şu oyunda.
kanalı. Yo. Herkese şeyli oynadım. Eşit oynadım.
Eşit oynadı ya. Adil oynadı.
Evet.
Nereden biliyorsunuz ki? Sadece ben bu bölümde sadece Kübra ile karşılaştım. Yalan söylüyorsunuz.
<laughs> Ya hadi yürü.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok...
Minecraft'ın sonu.
Ya ne Minecraft'ı be.
Ya iyi.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.